Yıl 27 Şubat 1996. Pokemon'un iki yeni oyunu piyasaya sürülüyor. Pokemon Red ve Pokemon Green. Oyun ilk çıktığı dönemde çokça beğenilmiş ve insanların eğlenmek için çokça uğradığı bir oyun haline geldi. Kısa bir süre sonra Japonya'daki hastanelere hep aynı yaş aralığından, aynı rahatsızlıktan birçok çocuk vakası gelmeye başladı. Ve inceleme üzerine çocukların hepsinin tek ortak yöne sahip oldukları ortaya çıktı. Pokemon oyununda Lavanta kasabasına gitmiş olmaları. Pokemon'un kitlesinin o dönemlerde büyük bir çoğunluğunu kesinlikle Japonlar oluşturuyordu. Bu nedenle bu vakaların Japonya'da çıkması ve çocukların hepsinin tek ortak yönlerinin ellerinde konsoldan Pokemon oynuyor olmaları ve Lavanta kasabasına girdiğiniz anda çalmaya başlayan fon müziği sebebiyle sadece 12 yaş altındaki çocukların duyabileceği bir frekanstaki sesler yüzünden olduğu iddia edildi. Daha sonradan da fark edildi ki bu oyunun çıkışı ile birlikte Japonya'da 18 yaş altı intihar seviyeleri artmış ve epilepsi krizleri çok yükselmişti. Epilepsi krizi kısmına birazdan geleceğim. Lavanta kasabasının hikayesi de aynı zamanda çocuklara yaşattığı iddia edilen rahatsızlık kadar ironikti. Lavanta kasabasının özelliği oyunda ölen Pokemon'ların mezarlarının toplandığı bir alana sahip olmasıydı ve ölen Pokemon'lar buraya gömülüyordu. Oyunda biraz gezdiğimizde ölen Pokemon'ları için ağlayan ve geri getirmemiz için yalvaran onlarca insanla karşılaşıyoruz. Lavanta'da çalan ses nedeniyle en az 200 çocuğun intihar ettiği tahmin edilmekte. Ancak olay burada bitmiyor. Tarihler 12 Mayıs 2012'yi gösterdiğinde bir YouTube kullanıcısı yıllar sonra tekrar bu gizemi gündeme getirmek ve kendi bulduğu ilginç detayı takipçileriyle paylaşmaya karar verdi. O dönemlerde efsanevi olmuş lavanta müziğinin içinde korkutucu bir figür bulduğunu iddia etti. Ve o dönemlerde Pokemon'un itibarını zedelemeye çalıştı. Ancak başka kullanıcılar da bu detayı fark etmek için ses kaydının spektrografını aldıklarında böyle bir şeyle karşılaşmadıklarını iddia ettiler. O dönemlerde bile internet üzerinden bozuk sesler ile görsel oluşturma yapıp bunu parayla satan insanlar vardı. Bir gizem değil, daha çok bir karalama projesi olarak kaldı. Bu olaylardan sonra Pokemon yetkilileri oyunun müziğini daha da sadeleştirmeye gidip ilerideki oyunlarında bu müziğin farklı bir versiyonunu kullanmaya karar verdiler. Ve internetten kaldırmayı bile denediler. Ancak halen bu müziğe ulaşılabilmekte. Peki gerçekten bir müzik sizi öldürebilir mi? Veya sizi hasta edip intihara kalkışmanızı sağlayabilir mi? İnternet üzerinde bu işi paraya dökmüş insanlar belli ses frekansları ile beyine sinyal yollayabileceklerini iddia ediyorlar. Ve bu sektörde cidden çok büyük ve kanıtlanmış bir sektördür. Söylentiye göre içeriklerine ve konusuna göre kanıtlanmış bazı ses frekansları mevcut ancak bağımlılık yapabiliyor ve beynin yapısını bozabildiği görüldü. Bu yüzden günümüzde pek yaygın değil. Yani kısacası bir müzik sizi oldukça etkileyebilir. İsterseniz hep birlikte önce bu müziği dinleyelim, sonra da yorumlayalım. Ancak şimdiden uyarmak isterim ki bu müzik uzun süreli dinlemede bende baş ağrısı yaptı. Ve çoğu kullanıcı da aynı şekilde baş ağrısı yaşadığını söylüyor. Lütfen ona göre dinleyelim.
Evet, müziği dinlediniz ve bazı arkadaşlar belirti yaşamış olabilir. Ama şimdi biraz gerçekleri konuşalım. Bir insan bir şeye kendini ne kadar inandırırsa o kadar o şeyin etkisinde kalabilir. Lavanta kasabasının bu efsanevi müziği aslında bu mantıkla çalışıyor. Yıllar önce yapılan bir deneyde bir idam mahkumuna renkli sıvılar enjekte ediyorlar. Ve mahkuma bunların onu yavaş yavaş öldüreceğini söylüyorlar. Ancak mahkuma aslında enjekte ettikleri şey zehirden ziyade gıda boyalı sular oluyor. Sıvılar renk skalasına göre arttıkça mahkumun nabzı da artıyor. Ve son sıvıya gelindiğinde kalp krizi geçirip mahkum hayatını kaybediyor. Aslında baktığımızda mantık aynı işliyor. Bu müzikten etkilenmiş birisi gelip size bu yaşadıklarını anlatıyor ve siz de bu müziği dinlemeye kalktığınızda o kişi ne dediyse aynısını yaşıyorsunuz. Bu müzik bir şehir efsanesi. Ancak size şehir efsanesi olmayan bir şey söyleyebilirim. Yıllar önce yayınlanan bir Pokemon bölümünde o kadar fazla hızlı ve parlak renk geçişi vardı ki o bölüm yüzünden o dönemde yaklaşık 700 çocuk aynı gün epilepsi krizi geçirerek hastaneye kaldırıldı. Ve bu Pokemon bölümü çoğu ülkede halen daha yasaktır. Bugünkü konumuz olan bu müzik ise bu olayın üstüne Pokemon'u karalamak için çıkartılmış bir creepypastadan ibaret. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle gizem dolu videolar isterseniz yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya dek hoşça kalın.